Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir e, tığ işi örneği yapacağız beraberce. Nasılsınız arkadaşlar? Bu ara iyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. İpimi bebe ipi kullandım. Tığımı da üç numara tığ kullandım arkadaşlar. İstediğiniz her iple yapacağınız, yapabileceğiniz bir örnek. O yüzden ipe çok takılmayın. Elinizde olan ipleriniz varsa ya da rengi hoşunuza giden ip aldıysanız tığını da ona göre uydurup bu örneğinizi yapabilirsiniz. Bu örnekten neler olur? Yelek yapabilirsiniz. Ondan sonra yazlık bluz yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi olur. Yani her şeye yakışacak bir örnek arkadaşlar. Şimdi kendiniz de göreceğiniz gibi. Zincirimi gördüğünüz gibi istediğim kadar çektim. İlk sırada çünkü örneğimi kuracağım. Şöyle başına doladım. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime tek kanat şöyle bir trabzan yaptım. üç tane yaptım. Zincirimden dört oldu. bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane bıraktım. İkinci zincirime bir sık iğne yaptım. iki zincir ve bir zincir bırakıyorum. İkinci zincirime trabzan yapıyorum. dört tane yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim sizi. dört tane yap-, yapıyoruz trabzanımızı. iki zincir ve bir tane bırakıyorum. İkinci zincirime bir sık iğne yapıyorum. iki. Bu şekilde örneğimizi tabanını oluşturuyoruz. İstediğiniz boya kadar yapın arkadaşlar. Ne yapıyorsanız kalan zincirinizi de kesersiniz. Şu şekilde örneğimizi kuralım. Bir saniye arkadaşlar. İpim biraz sıkıntı çıktı da içinden çıkartıyorum, o da gelmedi. Şimdi şöyle iki tane zincir çektim. Yine aynı işlem devam ediyor. İki zincir, bir tane atlıyorum, ikinciye trabzanımı yapıyorum.
İki zincir. Yeni başlayan, örgüye yeni başlayan arkadaşlar bunu çok rahat yapabilirsiniz. Çok kolay, sizin tam yapabileceğiniz türden örnek. Öyle zor değil. Mutlaka deneyin. Bakın şöyle tabanımız bu şekilde oluyor. Birazcık daha yapayım arkadaşlar. Şöyle başa kadar gelmesek de birazcık daha yapayım. Ondan sonra örneğimizin ikinci sırasına geçelim. Bakın bu kadar bana yetiyor. Buraya da yaparsam örneğim sığmaz galiba. Bir deneyelim. Başa kadar saymadım çünkü zincirimi. Olmazsa sökerim. Evet, sığmayacak. Onun için bırakalım orayı. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim arkadaşlar. Ve şuradaki en sondaki trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir ve trabzan en son trabzanlarımızın tepelerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Arada üçer zincir çekiyoruz. Bakın böyle bir, iki, üç zincir ve şu dört trabzanımın baştakine üç zincir, şimdi de sondakine. Şimdi dört zincir trabzanımın baştakine, şimdi sondakine. Bu şekilde ikinci sıramız da bu şekilde oluyor. Çok kolay arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Şimdi bakalım. Bu baştakine batıyorum. Sonda da zincirimde trabzan olduğu için zincirimin içine batıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. bir, iki, üç zincir çektim.
Hemen ipimi de açayım, geliyorum. üç zincirimi çektim, örneğimi döndürdüm. Aynı işlem arkadaşlar. Bu yuvamın içine bir, iki, üç. bir, iki zincir. Buradaki yuvamın içine bir sık iğne. bir, iki. Şimdi buradaki yuvamın içine dört trabzan. iki zincir. Yuvamın içine sık iğne. iki zincir. Yuvamın içine trabzan. iki zincir. dört trabzan. iki zincir çektim. Yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. iki zincir ve yuvamın içine dört trabzan yapıyorum. iki zincir. Şöyle sık iğne, iki zincir. Bakın sona geldim. Sona da bir, iki, üç, dört trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi üste geçtiğimizde arkadaşlar yine bir, iki, üç, dört zincir döndüm ve şu trabzanımın tepesine sık iğne. bir, iki, üç zincir. Trabzanın tepesine sık iğne ve bu trabzanımın içine sık iğne, üç zincir, baştakine ve sondakine. Baştakine batıyorum. üç zincir çekip sondakine batıyorum.
üç zincir çekip bakın buradaki zincirimin tepesine sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç. Şimdi yine aynı işlem arkadaşlar. Şimdi yine burayı dolduracağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın şöyle büyüttüm biraz arkadaşlar. Çok şık oldu ve güzel oldu. Yeni başlayan arkadaşlar mutlaka bunu bir yerlerde kullanın. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hem yapması kolay hem örneğimiz güzel. <clears throat> Bir yerlerde bir şekilde kullanırsınız. Bebek battaniyesi yaparsınız, yelek yaparsınız. Ondan sonra atkı yaparsınız. Yazlık bluz yapabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa her yerde kullanabileceğiniz şık bir örnek oldu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.